Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım. Günlük fal yorumu yapalım canlarım. Alın niyetlerinizi bakalım. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım. Bir kere kafa karışıklıkların çok. Şuradaki iki tane bak. Kesin gördün. Bak şuradaki iki tane gözleri gördün mü? Kocaman kocaman gözler. Yani böyle yüreği iki tane meselem var. Bu iki meseleyle alakalı gerçekten böyle yüreğin kabarmış. Hani bugünlerde bu iki meseleyle alakalı kafanda soru işaretleri olabilir. Birilerine sinirleniyor olabilirsin. Birileri seni zarara uğratmış olabilir. Hem de iki hani böyle <laughs> hem de iki kere aynı yerden vurulmuşsun gibi görünüyor artık. Kim yaptıysa bunu biraz sıkıntı. Bir kere burada ellerini açmışsın. Bak kafanda <laughs> resmen antenlerim var. Ellerini açmışsın, dua ediyorsun ve duan bak böyle göklere doğru çıkıyor. Görüyor musun? Demek ki dileklerin, duaların kabul olacak. Evet, kafa karışıklıkların var. Çok yoğun kalabalıklar içerisindesin. Birileriyle alakalı bir sürü laflar, sözler, dedikodular duyabilirsin. Çok da önemseme. Hani zaten dedikodu yapan insan da ne bileyim yani. Bak ayın dokuzu gibi bir gelişme olmaya başlıyor. Hemen ayın dokuzu gibi temiz, senin için olumlu bir gelişme var. Beklediğin bir yerden bir haberin varsa dokuzu gibi gelebilir. Hemen burada bir tane bak görüyor musun? Böyle şey çıkmış. Hani şöyle hmm, ceylan gibi ama böyle büyük ceylan. Bak boynuzlarına falan bak, kafasını yukarı doğru kaldırmış. Bazı konularda hayatına güzellikler girmeye başlıyor ve bir konuda başarı elde edeceksin. Şu sıkıntılı zamanların var ya, hepsinden kurtulacaksın. Hani bak <clears throat> mesela şöyle olabilir. Şimdi kolektife bakıyoruz ya. İşini batırmış olabilirsin, işte işlerin kötü gitmiş olabilir, gerçekten dibe vurmuş olabilirsin. Ama dibe vurduğun yerden yukarı, şimdi dibe vurmadan zaten yukarıya fırlayamayacağın için evet dibe vurdun ama kendini yukarı çıkartmayı da başaracaksın. O yüzden sakın olumsuz şeyler düşünme, bittim, öldüm, artık bitti, bundan sonra yapamam, başaramam deme. Her dibe vurduğunda yeniden yukarı çıkarsın, unutma. Evet, biraz zorlanabilirsin. Her seferinde çok kolay olacak diye bir durum yok. Evet, biraz zorlanabilirsin ama en yukarıya kadar da çıkabilirsin. Çünkü gerçekten o kadar da güçlüsün. Bir kere sadece psikolojini sağlam tut. Git iş görüşmelerini yap, birileriyle e, araya birilerini koy, birileriyle görüş. Mutlaka işlerinde başarı sağlayacaksın. Balığı görüyor musun? Buradan hanene doğru geliyor. Şurada birisiyle karşılıklı böyle, böyle ayaküstü durmuşsunuz. Yüz yüze konuşma yapıyorsunuz. Şuradaki kısmetle ilgili. Balık kısmeti. Ve bu konuşma yaptığın kişinin adı, adının baş harfi ya V ya da adının içinde V harfi olan biri. E, ve senin arkanda Sanki böyle bir e, şey gibi bak, böyle bir çatal iğne. Şimdi senin bir dönem kısmetlerin kapanmış. Hatta bir dönem düşünmüşsün ki ya birileri bana büyü mü yaptırdı, ne yaptı, benim hiçbir işim gücüm rast gitmiyor, benim böyle kısmetlerim kapalı. İşte o ne biliyor musun? <laughs> Diyorlar ya karmalar karmalar. Sen de demek ki karmalarını bu şekilde kısmet kapat, kapalılıklarıyla ödemişsin. Birilerine yardım et, insanlara, hayvanlara, birilerine yardım et. O karmaların çözülsün. Evet, temiz aydınlıklarım var. Evet, temiz aydınlıklarım var. Bir sürü yollar açılıyor önünde. Bak arsa, arazi gibi bir şeyin var. Tamam, böyle çok değersiz olduğunu düşünüyorsun. Belki bir tarla gibi bir yer olabilir. <clears throat> Şimdi böyle <clears throat> değersiz olduğunu ya da para etmediğini düşünüyor olabilirsin ama iyi para edecek. Şimdi belki orayı satarak kendini böyle bir şeye çıkartabilirsin, düze çıkartabilirsin gibi görünüyor. Bak burada zürafa çıkmış. Şimdi e, fal tabii ki hayvanlarla simgelenir. Bak burada zürafa çıkmış. Yakında yükselme yaşayacaksın. İş hayatında ve her konuda yükselmeler yaşayacaksın. Çok insanların, şimdi bir insan etrafındaki insanların gerçek yüzlerini düşünce görür, değil mi? Ya düştüğün zaman görürsün ya da yakınlarını, sevdiklerini, anneni babanı kaybettiğin zaman görürsün. Karşıdakilerin tutumlarından, hal davranışlarından o zaman anlarsın onların ne olduğunu. Oysa ki başına o sıkıntılar gelene kadar her şey senin için güllük gülistanlıktır. Belki de e, işte biz de hemen böyle isyan ederiz, hemen böyle ağlarız, bağırırız. Oysa ki belki de Allah sana senin daha fazla kullanılmanı, senin daha fazla kandırılmanı istemediği için hani bir şekilde gösterecek ya. Belki sana da bu şekilde gösteriyor. Evet, biraz zor bir sınav ama o sınavdan çıkabilirsen daha da yıkılmazsın, merak etme. Burada yatmış keyif yapan birisi var. Tamam, böyle ayaklarını yukarıya doğru kaldırmış keyif yapıyor. Şurada el ele tutuşmuş iki kişi var. Sanki bunlar bir, burası bir nikah salonu gibi. Şimdi birisinin nikahı ya da düğünü olabilir. Etrafta bomba dedikodular. İnanılmaz. Acayip dedikodular var. <clears throat> Bu ara biraz <clears throat> bu ara biraz böyle e, geçmişe takılı kalmış olabilirsin bu ara. Böyle sürekli aklın geçmişe gidip gidip duruyor. Yani hayatından çıkmış olan biri varsa, belki eşinden ayrıldın, onunla alakalı hani belki çok yanlışlar yaptı sana, doğru düzgün durmadı, seni yordu, seni yıprattı ama aklın biraz geride kalmış. Acaba olabilir miydi ki? Acaba nasıl olurdu ki? Kafanda bir acabalar var. Ama şöyle söyleyeyim. Şimdi hayatında yaşadığın hiçbir şey tesadüf değil. Hepsi bir düzenin parçası, tamam mı? Şimdi sen de eğer ki e, o senin hayat, hani böyle biz hepimiz kendimize e, kendi senaryolarımızda oynuyoruz ya. Kendi senaryolarımızın başrolleriyiz ya. Şimdi eğer o seninle birlikte başrol olacak olsaydı, senin hayat yani senin kaderinde e, olsaydı zaten o seninle devam edecekti.
O sadece seni e, geliştirmek, e, sana bir şeyleri öğretmek için girdi hayatına ve sonrasında hayatından çıktı gitti. Şimdi geçmişten gelen birisini hayatına yeniden aldığında hiç değişmediğini ilk başta değişecek. Evet, ama sonradan fark edeceksin ki aslında hiç değişmemiş. Tabii ki yine karar sana kalmış. Burada üç dört kişisiniz, ayaküstü durmuşsunuz, sohbet ediyorsunuz, tamam mı? Bak bayan hepsi de bunların. Bu eğer sen bir beyefendi izleyenimsen bunlardan biri senin eşin olabilir. V ya da Y harfli biriyle alakalı konuşuyorlar gibi görünüyor. Burada bir devenin sırtına binmişsin. Deve yüküyle kısmetin var. Kısmetin ama bak böyle kaldırmaya çalışıyorsun. Böyle tutmuşsun, onu kaldırmaya çalışıyorsun. Sanki inatla kalkmıyor gibi. <clears throat> Burada bir R harfi var. R harfli birinden gelecek bir kısmetin var. Bu R harfli kişi, evet alacak olan olduğun belki param var ama bu R harfli kişi sanki böyle biraz hani böyle biraz seni zorlayacak gibi görünüyor. Tabii ki eninde sonunda alacaksın paranı ama biraz zorlayacak. Burada bak kocaman bir balık çıkmış, görüyor musun? Bak kuyruğuna falan. Çok kısmetli olacağın bir döneme doğru yavaş yavaş ilerliyorsun. Bir kere bolluğun, bereketin artıyor. Çok çalışkan olacaksın. Çok çalıştığın bir dönemdesin. Şurada hamile biri var sanki. Ee, yeni başlangıçlar yapacağın güzel bir döneme giriyorsun. Burada bak yarasa çıkmış. Gizli gizli işler, gizli saklı iş çevirenler, arkandan gizli gizli iş çevirenler var. Bunların hepsini tespit edeceksin. Burada bak hamile birisi var. Burada arkasında da onun kocası olabilir. İkisi de kucağında bir şey taşıyor. İkiz çocukları mı var acaba? Bak bunlar sanki bir çift. Belki de ikiz çocukları var. Hani böyle eğer bebek bekliyorsan, hamile olmak istiyorsan, şimdi böyle bunun için mücadele ediyorsan iki tane birden geliyor sana. Bunlara bakar mısın? Sizin kafanızın üstünde balonlar uçuşuyor. Şurada birisi var sanki böyle elini kaldırmış. Şu aşağıdaki kimse ona bir tane vuracak gibi, böyle bir tane şaplak. Bak görüyor musun? Bu genç bir delikanlı gibi sanki ya. Hani böyle bir baba evlat çekişmesi gibi bir şey olabilir mi? Hani böyle ergenlik döneminde biri, bir çocuk olabilir. Hani böyle biraz sizi zorluyor olabilir. Gerçekten çok sizi yormuş olabilir ama böyle vurmak, aşağılamak çözüm asla olmaz. Şimdi bu tür bir davranışta bulursa, bulunursanız temelli kaybedersiniz. Şimdi şöyle, <clears throat> aslında bu o çocukların suçu değil. Kimin suçu? Bizim suçumuz. Neden? Çünkü biz ailemizden görmediğimiz kadar sevgi göster. Hani ailenden almadığın her şeyi ona fazla fazla vermek istedin. Ailenden almadığın sevgiyi ona fazla fazla vermek istedin. Hani böyle arkada e, ailende belki yoktu. O yüzden sana çok böyle para veremediler ya da böyle çok istediğin kıyafetleri alamadın. Hep içinde uhde kaldı ya. İşte o içinde kalmışları sen ona yaşatmak istemedin. Şimdi böyle Parayı bol bol verdin. Harcasın benim çocuğum, ben yapamadım o yapsın diye düşündün. <clears throat> Kıyafeti fazla fazla aldın. Ben giyemedim o giysin diye düşündün. İşte bu çocukları biz böyle yaptık. O yüzden şimdi onlara vurmaya hakkımız yok, değil mi? Şimdi bak, dediklerimi lütfen yanlış anlamayın. Biz burada arkadaşız, değil mi? Güzelce sohbet ediyoruz, dertleşiyoruz. Gözler var. Gözlere dikkat. Ciğerlerinle ilgili hani alerjik durumların falan yokken birden alerjik durumların ortaya çıkabilir. Bak şurada görüyor musun? Kocaman bir cenin çıkmış. Bebek sahibi olmak isteyen arkadaşım, bak bebek çıkmış karnında. <laughs> Cenin çıkmış kocaman, bak aydınlıklarım var. Burada bir M harfi var. Burada bir ağaç çıkmış. Bu ağaç dalları kurumuş bir ağaç ama bu kurumuş ağaç yeniden yeşerecek. Yani böyle hayatında sıkıntı çektiğin, dert çektiğin konu neyse o konu yeniden yeşermeye, filizlenmeye başlayacak. Bir kere böyle çok güzel bir yol açılıyor sana. Kafanda bazı ikilemlerin var ama bu ikilemler neyse bunların hepsinin çözümlerini bulacaksın. Uzun bir telefon görüşmesi yapacaksın dışarıda, uzak yerlerle alakalı. bir, iki, üç, dört. Şu arkada birileri daha var. Senin hanene doğru yönelmişler bak. Aranızda aydınlık var. Burada e, ya da sen bunlardan biri olabilirsin. Bir haneye doğru yönelmişsin. Bu hanede iki kişi sizi karşılıyor. Bu bir isteme olayı bence. <clears throat> Bir isteme olayı için bir yerlere gidecek olabilirsin. Hatta bu biraz şehir dışı gibi de olabilir. Hani işte sen de ya işte bu çocukların da kimsesi yok. İşte siz de gelin birlikte gidelim falan gibi bir teklif alabilirsin. Evet gideceksin çünkü sen insanlara destek olmayı seviyorsun. Zor durumda olanın yanında olmayı seviyorsun. Destek olmak seviyorsun yani başkaları gibi kibirli falan değilsin. Evet böyle şeyler yaparsan karmaların varsa eğer bunları çok kolay atlatabilirsin. Bak hep bir böyle eli kolu bağlı birileri var. Bak bir tane şurada bir bayan var, tamam mı? Uzun boylu bir bayan böyle kollarını bağlamış. Yani iletişim içinde olmak istemiyor. Etrafında bazı insanlar var. Bunlar kimse bir türlü hani böyle bunlarla belki de sen iletişim kuramıyorsun. Bunlar böyle bak burnu havada, gördün mü? Hani böyle evine gelen misafirle ilgilenmeyen, evine gelen misafiri ağırlamak istemeyen ya da misafirin yanında laf söyleyen tipler. Bunları zaten sevmiyorsun. Hayatında da değiller ama ben anlamadım bunlar böyle niye, neyin kibiri ben anlamadım yani. Bak sinir oldum. Burada bir ev çatısı var. Ev çatısının içinde biri var. Şurada bir ev çatısı var. Onun içinde de biri var. Ve buradaki insan böyle etrafı aydınlık temiz çıkmış. Sanki böyle hmm, bu namaz kılan biri olabilir. Bak böyle çünkü ellerini bağlamış dua ediyor gibi görünüyor. Kocaman bir balık geliyor haneye. Çok şanslı olacaksın. Güzel dönemlere giriyorsun. Bolluğun bereketin artıyor. Duaların kabul olacak. Duaların çok makbul.
Evet ve burada hanenin içinde bir kurbağa var. Dikkat et, birileri sana iftira atabilir. Birileri ortalıkta laf söyler. İşte kim de vardı bu da vardı derler. Dikkatli ol. Bir e, uzun zamandır yapmak istediğin işlerin var ve bunlar için cesaretin yoktu. Adımları atıyorsun. Kutlamalar yapacaksın. Çok güzel kutlamaların olacak. Kocaman bak kalbi görüyor musun? Sanki kalpli bir kolye gibi bak. Çok güzel bir kalp var ve içinde iki tane aydınlık. Gönül aşk meşk işleriyle ilgili kalbin üzerindeki iki kişiyi gördün mü? Birbirlerine doğru nasıl uzanmışlar. Burada kocaman bir fok balığı çıkmış. Bak çok şanslı, çok güzel bir döneme giriyorsun. Her şey senin için yoluna giriyor artık. Evet, her şey umduğundan bile daha güzel olacak. Hadi bakalım. Ben bu falları çekeyim, sonra bu videoları yükleyeyim falan diyene kadar inanamazsınız. Yani <laughs> saat gece beş oluyor biliyor musunuz? Ezan falan okunuyor, okunuyor yani. İşte ayarlayayım, falları çekeyim, soruları yazayım, onlara cevap vereyim diyene kadar sabah beş oluyor saat. Evet, geçmişte çok sabır göstermişsin. Şu anda bir kaos döneminden geçiyorsun. Ama e, ailenden, etrafındaki insanlardan çok güzel destekler göreceksin. İş konularıyla ilgili büyük bir büyüme ve yayılma dönemine giriyorsun. Evet, bir kaoslu bir dönemden geçiyorsun ya, bundan dolayı biraz duygusal gelgitlerin var. Biraz zorlanabilirsin gelecekte. Şu anda bazı huzursuzlukların var. Hane içinde bazı huzursuz durumlar, huzursuzluklar var. Ama hayatına çok güzel bir şekilde hızlı değişimler giriyor ve gerçekten güçleneceğin çok güzel zamanlara giriyorsun. Gizli düşmanlara, düşmanlıklara, açık düşmanlarına da gizli düşmanlarına da dikkat et. Birileriyle alakalı şüphelerim var. Şimdi seninle alakalı bir durum olmuş ve belki de sen e, hiç alakası bile olmayan insanlardan şüpheleniyorsun. Ama aslında şüphelenmen gereken insanlar yanı başında. Evet, sen güzel bir, şimdi şöyle etrafındaki insanlar seni bir şekilde yönlendirmek, işte şunu yap, bunu yap falan gibi yönlendirmek istiyor olabilirler. Bunun için de elinden geleni yapıyorlar ama sen işte sen yönlendirilecek biri değilsin. Bazı riskler alacaksın. Hayatınla alakalı iletişim konuların çok güve-, ku-, güvetli, çok <laughs> kuvvetli olacak. Ya hep ya hiç diyeceğim bir zamana girmişsin. Kafanda soru işaretleri. Bitsin mi, devam etsin mi? Bazı insanlara güvenin, inancın, güvenin asla kalmamış. Çok çalışıyorsun. Evet, çok çalışacaksın. Çok ama planlı çalış diyor sana. Sosyal çevrenden çok güzel destekler göreceksin. Bir kere sos-, sosyal çevren genişliyor. Çok böyle güzel farklılıklar olacak. <clears throat> Bir son ve bir bitiş Yaşanacak ama her son her bitiş neydi? Yeni başlangıçlardı. Aşırı duygusal olabilirsin bu ara. Biraz kararsızlıklarım var. İş, para, kariyer konuları çok muhteşem olacak. İş, para, kariyer konularında gerçekten çok güzel gelişmeler olmaya başlıyor hayatında. Hadi bakalım Pandül'le soru cevaplarımızı da yapalım. Evet. Alayım şuradan kitabımı bir. Haydi bakalım. Sevgili Pandül, benimle çalışmaya hazır mısın değil mi? Önce bir gönlünü alalım. <laughs> Demiş ki kızım Elnara boşanacak mı? Hayır, boşanmayacak. Kocasıyla, kayınvalidesiyle barışacak mı? Barışacak. Peki demiş ki ne zaman? Ne zaman barışacak? Elnara kocası ve kayınvalidesiyle ne zaman barışacak? Valla Temmuz sonu Ağustos başı gibi diyor. Seda Seda demiş ki ben değerli bir eşyamı kaybettim. Bulabilecek miyim? Bulacaksın. Ben Bedriye film çektirdim. Sonuçlarım nasıl çıkacak? Bedriye Hanım'ın sonuçları temiz çıkacak mı? Çıkacak inşallah. User <clears throat> E P bir A G üç bir şeyler yazmışsınız ama şimdi demişsin ki evde eşyalarımı kaybediyorum. Üç harfliler mi alıyor? Üç harfliler yani nasıl alabilirler ki eşyayı? Hem de nasıl alsınlar yani? <laughs> Yok, onlar falan almıyor. Peki hastalanıyor. Şimdi bak, sizin evinizde negatif enerji olabilir. Evet, ama eşyalarınızın kaybolmasıyla ilgili belki siz farkında değil, olmuyorsunuz. Evinize girenler çıkanlar eşyalarınızı oradan hemen e, şey yapabiliyorlardır. Hani çaktırmadan alabiliyorlardır. Sizi de böyle hani komşular demişler üç harfliler alıyordur diye de kandırmışlar bence sizi. İnanmayın böyle şeylere. E, evet, evinizde negatif enerji olabilir. Bunun için de ne yaparsınız? Şimdi şöyle bir küçük kap, yani böyle hani kaseler oluyor ya, bir küçük kaseye biraz kaya tuzu koy. Kalem suresi, ay bir yere yazmıştım ama dur unuttum. Evet, buldum geldim. Bak diyor ki <clears throat> evet kase, kasenin içine kaya tuzu biraz, üzerine birkaç damla üzüm sirkesi, asla elma sirkesi koymayacaksın, üzüm sirkesi. Üzerine birkaç damla üzüm sirkesi koy. Onun üzerine de biliyorsan Kalem suresi elli bir elli ikinci ayetleri oku. Bilmiyorsan onları aç internetten, onun üzerine okuttur. Onu da sonra bir kenara koy. Evindeki negatif enerji inşallah gider Allah'ın izniyle. Tabii ki her şey Rabbinden değil mi? Rabbine güven, İnan. Evet. Eylül demiş ki hanemde nazar var mı? Yok. Büyü var mı? Yok. Peki eşimde var mı demiş. Nazar, büyü yok. Eşinde de yok. Veda demiş ki eşim yurt dışına gidecek mi? Gidecek. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi gidecek? Peki Veda <clears throat> Veda'nın eşi yurt dışına ne zaman gidecek?
Ne diyor? Eylül mü diyor? Eylül gibi. Ee, Ozan İrez, iş yerimden aylığımı alacak mıyım? Alacaksın. Peki zam yapacaklar mı demiş. Yapacaklar. Selçuk içkiyi, kumarı, kadını bırakacak mı? Bak daha sorarken bırakmayacak dedi. Ben Filiz, bana TOKİ'den ev çıktı. Ne zaman evine, evime taşınacağım demiş. Bu iki bin yirmi dörtte taşınacak mı? iki bin yirmi beş gibi taşınacaksın diyor. Ee, peki demiş. Ne demiş? Güvenlik olarak e, güvenlik olarak çalışacak mıyım? Evet. Borçlarımdan kurtulacak mıyım? Evet. Borçlardan bu iki bin yirmi dörtte kurtulacak mı? iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi altı gibi artık yavaş yavaş kurtulmaya başlayacaksın. Başka ne demişsin? Sattığım künyemi geri alabilecek miyim? Alamayacaksın ama üzülme, daha iyisini alırsın. Ben Cemile, oturma iznim çıkacak mı? Peki ne zaman çıkacak? Cemile Hanım'ın oturma izni ne zaman çıkacak? E, Ağustos, Eylül gibi çıkacak diyor. Eylül demiş ki eşimin takıldığı arkadaşları iyi mi? İyi diyor. Kötü mü? İyi diyor. Arkadaşları eşimi kullanıyor mu? Yok, kullanmıyorlar. Ee, Şenol demiş ki ev alabilecek miyim? Evet alacaksın. Bu iki bin yirmi dörtte alabilecek mi? Peki Şenol Bey iki bin yirmi dört hangi ayda ev alabilecek? iki bin yirmi dört sonları Aralık, Ocak o civarlar. <clears throat> Tabii gerçi o iki bin yirmi beş oluyor ama. Süsen demiş ki Galip bizim parayı verecek mi? Verecek. Peki ne zaman verecek? Ağustos gibi verecek diyor. Hayce Taşbaş demiş ki aklımdaki kişiyle iletişim olacak mı? Olacak. Engelleri kaldıracak mı? Kaldıracak. Niye engellemiş? Seven sevdiğini engeller mi? Evet. İlahi Hasanova demiş ki eşim patronundan para istese borç olarak patronu ona para verecek mi? Verir diyor. Peki ne zaman? Allah Temmuz ayını gösteriyor. Gülhan demiş ki ameliyat olacak mıyım? Olacaksınız. Peki diyor Gülhan ne zaman ameliyat olacak Gülhan Hanım? Temmuz'un sonuna doğru diyor ya da Temmuz ayı içerisinde. F D M N demiş ki bu yaz eşimle tatile gidebilecek miyiz? Gideceksiniz. Ne zaman? Ne zaman? Ağustos, Ey-, Ağustos sonu Eylül başı gibi. Muteber gibi demiş ki oğlumun hanesinde benim hakkımda konuşuyorlar mı? Konuşmuyorlar. Oğlum bana geri dönüşü olacak mı? Olacak. Benim bir yerde param var, alabilecek miyim? Alacaksınız. <clears throat> Yegane Zayeva. Beni işe çağıracaklar mı? Çağıracaklar. Ne zaman çağıracaklar? Yegane Hanım'ı işe ne zaman çağıracaklar? Ağustos gibi.
Ağustos gibi, Ağustos sonuna doğru. Evet, ben Nedriye, damadım kızımı gerçekten seviyor mu? Seviyor. Yoksa ana babasına hizmet etsin diye mi götürüyor? Yok, seviyor diyor. Hangi ayda gelecek demiş. Nedriye Hanım'ın damadı hangi ayda gelecek? Ağustos gibi gelecek diyor. Ağustos'un başı gibi. Hadi bakalım. Ano, anonim pesimistik demiş ki bana maaş bağlanacak mı? Bağlanacak. Ben Nebahat, beklediğim bir yer bir yer iş var. Olumlu mu? Olumlu. Peki ne zaman haber gelecek demiş. Temmuz, Ağustos o arada gelecek diyor. Ağustos'a kadar gelir diyor. Şimdi Gönül demiş ki Gönül Hanım, kızım ikinci evliliğini yapacak mı? Yapacak. Peki mutlu olacak mı? Olacak. Bu iki bin yirmi dörtte mi olacak? iki bin yirmi beş gibi. iki bin yirmi beş gibi olacak. Uzay yolcusu beklediğim haber beni sevindirecek mi? Sevindirecek. Pınar Dönmez demiş ki babam ailesinden kendisine kalan mirası almış mı? Bizden saklıyor mu? Hayır. Evlenecek mi? Evlenecek. Evlenir. Erkekler evlenir arkadaşım. Peki demiş ki ne zaman evlenecek? Bu iki bin yirmi dörtte evlenecek mi bu iki bin yirmi dörtte? iki bin yirmi beş gibi. Evlenirse de iki bin yirmi beş gibi evlenecek. Eylül demiş ki kayınvalidem ameliyat olacak, iyi geçecek. Ama kayınvalidem ameliyat olacak, iyi geçecek mi? Evet. İyi olacak mı? Olacak diyor. Olacak. Hüsniye Hanım demiş ki yakın zamanda iş bulabilecek miyim? Bulacaksınız. Miras davasını kazanacak mıyım? Kazanacaksınız. iki bin yirmi dörtte mi? Peki bu miras davası hangi ayda olacak? Artık ayın sonuna doğru böyle Kasım, Aralık. Hafize demiş ki belim şifalanacak mı? Şifalanacak. Kolay ve sevdiğim işe yüksek maaşla başlayacak mıyım? Başlayacaksın. Ne zaman? Ağustos. Ben Natalya, oğlum Deniz'e babasından miras kalır mı? Kalır. Bu mirasa ne zaman ulaşırız demiş. Peki Deniz'e miras iki bin yirmi dörtte mi? iki bin yirmi beşte mi kalacak? iki bin yirmi dörtte mi? iki bin yirmi beşte mi? iki bin yirmi beş gibi diyor. Peki demiş ki büyük mü? Hayır, büyük değil. Bu yazın memleketime gidecek miyim demiş. Evet, gideceksiniz. Tek mi gideceğim? Evet, tek. Cansu oğlumdan ayrılır mı? Hayır, ayrılmaz. Natalya ve Özgür ev sahibi olacak mıyız? Olacaksınız. Çocuğumuz olacak mı? Olacak. Ev sahibi ne zaman olacaklar? Bu iki bin yirmi dörtte ev sahibi. Evet. Çocuk ev sahibi ne zaman olacaklar? Ee, ne diyor? Eylül, Ekim. Peki çocuk sahibi ne zaman olacaklar? Ne zaman çocukları olacak? Temmuz, Ağustos gibi. Demek ki bu aralar. Ee, Sevk So, Soğuk Tumudova. Mussel üniversite hala problemi var mı? Hayır yok. Nursel'in üniversite problemi var mı demiş. Hayır yok. Evet canlarım benim. Bugünlükte bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sakın olumsuz şeyler düşünmeyin. Olumsuz şeylere inanmayın. Ee, üç harflilerle alakalı da onlarla ilgili çok kafa yormayın. Ama onlarla ilgili çok şeyler düşünmeyin. Onlar bize zarar mı verirler? Onlar bizim işte ne bileyim bizi çarparlar mı falan filan gibi de şeyler lütfen düşünmeyin. Neyi düşünürsen onu büyütürsün, unutma. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşçakalın.